Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Türkiye Diyanet Vakfı KAGEM Ankara'daki arkadaşlarımızın e, görevlendirmesiyle e, Kur'an-ı Kerim'de insan ilişkilerinin bu üçüncü videosunda e, huzurlarınızdayım. İlk iki videoda biraz daha temel ilkelerden bahsetmeye çalıştık. İnsan ilişkilerine dair temel ilkelerden bahsetmeye çalıştık. Şimdi e, onları da dikkate alarak Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz e, neler söylüyor veya biz e, bu, bu bakış açısıyla Kur'an'ı baştan sona okuduğumuzda <clears throat> oradan e, kendimize ne gibi prensipler çıkarabiliriz? E, bu bölüme geçiyoruz, asıl bölüme geçiyoruz yani. E, hatırlayacaksınız, sizler de bilirsiniz ki e, insan psikolojisinde temel ihtiyaçlarımız kategorize edilmiştir. E, bildiğim kadarıyla en son e, bu kategorizasyon Abraham Maslow tarafından sistematik bir hale getirilmiş ve e, ihtiyaçlarımız üç ana başlığa bölünmüş. E, biyolojik ihtiyaçlar, psikolojik ihtiyaçlar ve sosyal ihtiyaçlar olmak üzere. E, bu teoriyi bir okumanızı, bir e, üzerinde düşünmenizi e, istirham ederim. E, çünkü ilişkilerimize ihtiyaçlarımız perspektifinden bakmakta çok yarar var. E, insanın temel ihtiyaçlarının karşılanmadığı, mesela işte iki yaşında bir çocuğunuz olabilir aynı evde, kırk yaşlarında veya işte otuz küsur yaşlarında eşiniz olabilir. E, efendim yaşlı anne babanız olabilir, kardeşleriniz olabilir. Yani her yaştan, her cinsiyetten insanlarla biz e, birinci derece ilişkiler içerisinde yaşıyoruz. E, Onların temel ihtiyaçlarının neler olduğunu, yani biyolojik ihtiyaçlarının, psikolojik ihtiyaçlarının, sosyal ihtiyaçlarının neler olduğunu dikkate almazsak, çünkü bunların alt başlıkları var, her biri maddeler halinde sayılıyor. Dikkate almazsak ve bu ihtiyaçların karşılanmadığı evler, aileler, e, ilişkiler kurmaya çalışırsak, e, bu, bu ilişkinin sağlıklı bir şekilde devam etmesi imkansızdır. Fakat benim alanım olmadığı için onu e, incelemeyi sizlere bırakıyorum. E, bir de yine incelemenizi isteyeceğim e, bir başka e, teori var. O da Erik Erikson'un insan hayatının sekiz evresini anlatan teorisi. E, Freud'dan farklı olarak Erik Erikson insan hayatını sekiz evreye ayırıyor. E, ve her evrenin e, edinilmesi gereken temel görevleri olduğunu e, ve bu görevler edinilmediğinde sonuçlarının neler olacağını, yani işte sıfır iki yaş arasında bir tane örnek vereyim size. Çünkü orası bizim konumuzla da ilgili.
E, sıfır iki yaş arasında temel güven duygusunun edinileceğini söylüyor Erikson. E, ve bu e, temel güven, yani en temelde dünyaya, insanlara, e, inancınıza, Allah'a güvenebilmeniz bu sıfır iki yaş arasında geliştir, e, temeli atılan ve geliştirilen bir duygu. E, daha sonra bütün ilişkilerinizi bu bakış açısının üzerine kuruyorsunuz tabii kaçınılmaz olarak. E, bu duygu edinilmediğinde, yani temel güven duygusu edinilmediğinde işte insanlar kuşkucu, e, sistematik kuşkucu yani. Efendim karamsar, mutsuz, her şeyde kötülük arayan bir bakış açısına sahip olabiliyorlar ve o da tabii bütün ilişkilerimizi etkiliyor kaçınılmaz olarak. Erikson'un teorisinin benim en hoşuma giden tarafı hayatın bir evresinde bir <clears throat> kazanımı sağlayamamışsak, yani o evreyi başarısız geçirmişsek, bir sonraki evrede bunun telafi edilebileceğini, sonraki evrelerde daha doğrusu telafi edilebileceğini söylüyor. E, bu açıdan önemli çünkü e, biz şuna inanıyoruz, e, işte insan hayatının diyelim beş yaşında yapılan bir yanlış onun bütün hayatını mahkum etmemeli, insana kendini düzeltme fırsatı, ıslah fırsatı, tevbe fırsatı, hidayet fırsatı e, sunacağını söylüyor Rabbimiz, yani sunduğunu söylüyor. Dolayısıyla hayatın bir evresinde yaşadığımız bir şeyin bir tek bir olay değil ama o evrede kazanamadığımız bir özelliğin bizim bütün hayatımızı zorunlu, kaçınılmaz ve mutlak olarak tahakkümü altına alması gerçekten bizim inancımıza göre işte saydığım gibi hidayeti, ıslahı, tevbeyi imkansız kılan bir şeydi. Bu açıdan bu Erik Erikson'un teorisini seviyorum. Bu iki teoriyi anlatmayı, anlamayı, okumayı, araştırmayı size bırakıyorum. Çünkü burası yeri değil. Ben bu ikinci teoriden, yani Erikson'un teorisinden temel güven duygusu üzerine bugün anlatacağım, sizlere anlatacağım konuyu inşa etmeye çalışacağım. O da şu sevgili dinleyiciler, insanın bütün ilişkilerinin temelinde sığınma ve güven ihtiyacı vardır. Yani insan hayatı boyunca güven arar e, diyorlar bize bu konuyu çalışanlar. Ve e, takdir edersiniz ki e, güven duygusu e, köken olarak Arapçada emn ve emniyet e, kökünden geliyor. İman aynı kökten geliyor, mümin aynı kökten geliyor. Yani biz temel güven duygusuna sahip değilsek bizim Allah'a güvenmemiz, ona tevekkül etmemiz, onun bize kitabında baştan sona anlattığı bütün o e, siz söyleyin işte ahirete dair bilgiler, gayba dair bilgiler, davranışlarımızın sonuçlarına dair bilgiler, bütün bunlara itimat edip tek tek yani tafsili bir şekilde inanıp, itimat edip bütün ilişkilerimizi de bu dünyada o, o prensiplere göre, yani aslında henüz görmediğimiz, henüz karşılaşmadığımız o prensiplere göre, o, o sistematiğe göre e, yürütmeye çalışmamız ancak Allah'a çok güven duymamız ve tabii ki Resulüne de, o bilgileri bize getiren elçiye de e, çok güven duymamızla mümkün. Bu açıdan e, Rabbimizin e, bize indirdiği o kelama, bize yaptığı o rehberliğe güvenebilmemiz, işte e, bu en temeldeki sığınma ve güven ihtiyacımızın merkezine e, erişkin olduktan sonra, yetişkin olduktan sonra e, Rabbül Alemin'i koyup koyamamamıza bağlı. Yani sözün özü şu, bizim bütün ilişkilerimiz Allah ile ilişkimize bağlı. Ee, Kur'an-ı Kerim'de Elmalılı Hamdi Yazır'ın tefsirinin girişinde söylediği bir söz vardır. Ee, çok hoşuma gider. Kur'an-ı Kerim için diyor ki, e, Kur'an-ı Kerim insanın Allah'la, kainatla ve bütün insanlarla ilişkilerini anlatan bir kitaptır diyor. Yani Kur'an-ı Kerim baştan sona bizim ilişkilerimizi anlatır. Meleklerle ilişkilerimizi anlatır, malla, eşyayla ilişkilerimizi anlatır, ana baba, evlatlar, eşler, aileler, bunlarla ilişkimizi anlatır. Dostluk ilişkisini, yani Kur'an'da veli ve evliya kelimelerinin, yani ama nasıl bir dostluk? Hani bize önderlik eden bir dostluk. Yani önümüze kimleri geçirdiğimiz mesela. Bunlar, bunları anlatır, kimlerden uzak durmamız gerektiğini anlatır. Ee, ve bu ilişkilerimizin ahiretteki sonuçlarını anlatır. Mesela Kur'an'da Karun e, kıssasının anlatıldığı yerlere bakın. E, bir yer var zaten. E, oraya bakın, detaylıca düşünün. Yani insanın malla, diğer insanlarla, içinde yaşadığı toplumla ilişkisi, onlara bakış açısı onun ahiretteki yerini belirleyen e, bir tutumdur, yani temel sebeptir. Dolayısıyla e, Kur'an-ı Kerim bizim aslında bütün ilişkilerimizi anlatır. Bu ilişkilerimizin mihverinde Kur'an-ı Kerim'e göre e, Allah inancı vardır e, arkadaşlar. E, Allah inancı bizim bütün ilişkilerimizin e, esasını teşkil eder. Çünkü bizim inancımıza göre, çünkü e, arkadaşlar e, Allah'a inanıyorsak mesela sabredebiliriz. Allah'a inanıyorsak Allah Teala'nın e, mesela akrabalar hakkında söylediği uyarıları dikkate alabiliriz. Çünkü en zor ilişki e, kanaatimce akrabalarımızla ilişkidir. Akrabalarımız dışındaki e, çoğu ilişkimizi biz kendimiz seçeriz. Ama akrabalarımızı Allah bizim için seçer. Yani biz dünyaya geldiğimizde akrabalarımızı verili olarak hazır buluruz karşımızda.
Ve e, onları biz seçmediğimiz için e, çoğu kere de e, ilişkilerimiz sıkıntılıdır. Bakın dikkat edin, bütün e, problemli ilişkiler akraba ilişkilerindedir. Bu yüzden de belki Kur'an-ı Kerim'de o kadar çok vurgulanmıştır, hadis-i şeriflerde o kadar çok vurgulanmıştır. Çünkü kanaatimi söylüyorum, bu verili olan insanlarla ilişkilerimiz, yani bize Allah tarafından takdir edilen, mesela bizim seçmediğimiz e, ilişkilerimiz, hani ne kadarını biz seçiyoruz, ne kadarını Allah takdir ediyor, tabii o da ayrı bir konu, bir bahsi diğer. E, fakat bu konuda da insanların daha çok Allah'ın takdirine havale etmeye eğilimli olduğunu düşünüyorum, e, gö- gözlemliyorum. Fakat acizane kanaatim, ilişkilerimizin önemli bir kısmını biz kendimiz seçiyoruz. Yani mesela oturdu, oturacağımız muhiti seçtiğimiz an, yapacağımız işi seçtiğimiz an, e, bunun sonucu olarak iş arkadaşlarımızı da komşularımızı da seçmiş oluyoruz büyük ölçüde. Tabii bizim kontrolümüz e, altında değil her şey. Yine de e, efendim e, beklenmeyen durumlarla karşılaşabiliyoruz. İşte bu durumları e, idare edebilmemiz, yönetebilmemiz için Allah'a olan güvenimizin, bağlılığımızın, onun sözlerine olan, ondan gelen bilgiye olan güven ve teslimiyetimizin e, çok merkezi bir rolü var. Bunu e, en başta belirtmek istiyorum. Elmalılı Hamdi Yazır da bütün Kur'an-ı Kerim'in aslında bizim bu ilişkilerimizi anlattığını söylüyor. Şimdi orada e, o sözünde üçe ayırmıştı ilişkileri, fark etmişsinizdir. Allah ile ilişkimiz, kainatla ilişkimiz ve diğer insanlarla ilişkimiz. Kainatla ilişkimiz hak, ne demek diyebilirsiniz. İşte mala bakış açımız, e, tabiata bakış açımız, hayvanlarla ilişkilerimiz, e, işte dünyaya hükmetme, değil mi? Bakın çevre felaketlerinin hepsinin temelinde bizim bu bakış açımızdaki sakatlık var. E, Şu anda yaşadığımız bu pandemi krizinde bile e, büyük ölçüde. Dolayısıyla e, bu üçü birbirinden ayrılmaz. Daha doğrusu birbirini etkiler, domino etkisine sahiptir. Ve acizane kanaatim, e, bizim Rabbimizle olan ilişkimiz diğer bütün ilişkilerimizin mihverini oluşturur. Yani bütün ilişkiler Allah ile ilişkimizden başlar ve yine onunla ilişkimize döner. Bununla ilgili ayetleri birazdan size aktarmaya çalışacağım. Kur'an-ı Kerim'de bu konunun nasıl e, görüldüğünü. E, bir e, diğer prensip yine e, yani Allah ile ilişkimizi anlatmadan önce e, merkeze koymamız gereken ilkeleri söylüyorum şu anda. Öncüllerini söylüyorum yani. E, insan ilişkileri üzerine çalışan uzmanlar diyorlar ki, insanın birincil ilişkilerinin yerini asla ikincil ilişkiler tutmaz.
Yani birincil ilişkiler ne demek? Biz merkeze koyalım kendimizi. Birinci halka. Bu birinci halkada kimler var? İşte ailemiz var, anne babamız, kardeşlerimiz, daha sonra eşimiz, çocuklarımız var. Ee, işte ondan sonra akrabalarımız var. İşte böyle devam ediyor. İlişkilerde hiyerarşi esastır İslam'a göre. Yani bütün ilişkilerimiz eşit değildir. Mesela öncelikle anne babamıza karşı sorumluyuz gibi. Ee, bu birincil ilişkilerin insana verdiği doyumu, e, nasıl diyelim, yani itmiinan hissini, mutluluğu, huzuru ikincil, üçüncül ilişkilerin vermesi imkansız. Ama bugün modern dünyada özellikle e, birincil ilişkilerin yerine ikincil ilişkiler konulmaya çalışılıyor. Yani insanlar mesela anne babalarıyla, mesela kardeşleriyle, mesela bir, en yakın hani kan bağı olan birinci halkadaki akrabalarıyla görüşmüyorlar, ilgilenmiyorlar, efendim e, kalplerinde bir yer vermiyorlar onlara ama kendi seçtikleri arkadaşlarını, eşlerini işte e, getirip o halkanın merkezine koyuyorlar. Yani o hiyerarşiyi Allah tarafından öngörülen o hiyerarşiyi alt üst ediyorlar. Bir defa burası problemli. E, ikincisi, e, Engin Geçtan'dan bir söz aktaracağım. E, bu, bu cümleyi gerçekten çok seviyorum ve e, bütün insan ilişkileri seminerlerinde, eğitimlerinde mutlaka izah etmeye çalışıyorum, e, ifade etmeye çalışıyorum. Engin Geçtan diyor ki, insanın diyor mutluluğu, e, huzuru e, en yakınlarındaki ilişkisine, ilişkisinin kalitesine bağlıdır diyor. Fakat diyor insanın trajedisi şuradadır ki insan en özensiz, en itinasız yüzünü de en yakınlarındakilere gösterir diyor. Ee, en dikkatli, en efendim e, özenilmiş, işte güler yüzünü, dikkatli seçilmiş kelimeleri, zerafeti, görgü kurallarını, e, incelikleri de en uzaktakilere yapar diyor. Yani mesela işte iş yerindeki idarecinize yaparsınız ama eşinize yapmayabilirsiniz ya da kardeşinize yapmayabilirsiniz. Bu insanın trajedisidir diyor. E, şunu anlıyorum ben buradan. Ben bütün dünya ile iyi geçinsem, yani bütün dünya e, beni işte beğense, sevse, takdir etse ama çocuklarım beni takdir etmediği zaman, eşim beni takdir etmediği zaman, kardeşlerim benimle problemli olduğu zaman ve Bu benim e, mutluluğumu en çok etkileyen faktördür. Bu nedenle bu birincil ilişkiler, bakın az önce söylediklerimle şimdi bütünleştirelim. Büyük ölçüde neye bağlı? Rabbimizle ilişkimize bağlı. Rabbimizle ilişkimizden peki e, hangi boyut? Yani mesela Rabbimize ibadet ediyoruz, zikrediyoruz, onun rızası için işte fî sebilillah çalışmalar yapıyoruz. Hangisine bağlı? Acizane kanaatim e, bizim ilişkilerimizin, o bir, birinci halkadaki ilişkilerimizin sabırla, hikmetle, efendim teenni ile, yani böyle düşünülerek, hilmle, şefkatle, rahmetle, merhametle yürüyebilmesi için bizim e, Rabbimizden razı ve hoşnut olmamız gerekiyor. Şimdi bu e, söz size garip gelebilir. Ne demek kulun Allah'tan razı olması? Allah, biz Allah'ın bizden razı olmasını beklemiyor muyuz? İşte biliyorsunuz Fecir suresinin sonlarında söylenir. Radiyeten merdiyeh diye nefsi mutmain, mutmainneyi anlatırken kulun Allah'tan razı olması önce zikredilir. E, buna tasavvufta rıza mertebesi deniyor. E, Bunun da detayları tabii ki beni aşıyor ama Allah'ın sizin için takdir ettikleriyle barışık olmak demek. Yani sizin elinizde olmayan, sizin düzeltebileceğiniz bir şey yok. Yani o anne babayı verip başka anne baba alamazsınız. O kardeşi verip başka kardeş alamazsınız. O çocuğu verip başka çocuk alamazsınız. Yani reddedemezsiniz mesela dinimize göre. Dolayısıyla bütün bu insanlar Allah'ın sizin için seçtikleridir ve sizin ahlakınız, insanlığınız, inancınız, teslimiyetiniz, takvanız, kibarlığınız, zarafetiniz, bütün yani sizi tanımlayan ne varsa işte bu ilişkilerde ortaya çıkıyor. Bu bakımdan Engin Geçtan bunları söylemiyor tabii. O mutluluk perspektifinden bakıyor. Huzurlu olabilmeniz için, mutlu olabilmeniz için bu bir numaralı halkaya, en yakınlarınıza en özenli, en itinalı yüzünüzü göstermeniz gerekiyor. Daha doğrusu hani göstermek demeyelim. Önceki videolarda hatırlarsınız bir rol yapma meselesi vardı. Yani onlara dair duygularınızı düzeltmeniz gerekiyor. Kalbinizi düzeltmeniz gerekiyor. Çünkü düzeltemezseniz bu çok uzun süreli bir ilişki, hayat boyu devam edecek bir ilişki ve uzun süreli ilişkilerde rol yapmanızın imkansız olduğunu söylemiştim. Şimdi az önce dedim ki bütün ilişkilerimiz, Allah inancı bizim iç dünyamızın çekirdeğindedir, merkezindedir ve bütün ilişkilerimiz ondan başlar ona döner dedim. Bunun tamamlayıcısı, yani bu cümleyi tamamlamak için ona nasıl dönüyor? Ahiret inancını da hemen buraya eklememiz gerekiyor. Niye? Çünkü biz yani Allah var ve ahiret yoksa, bugün pek çok insanın düşündüğü gibi, Mekkeliler de böyle düşünüyorlardı biliyorsunuz. Efendimiz'e en çok karşı çıkma gerekçeleri öldükten sonra dirilecek miyiz sorusuydu. Allah var, ahiret yoksa o zaman ben neden özen göstereyim ki yani? Çünkü bunun bir karşılığı yok.
Bir karşılığı yok. Yani ben bu kadar sabredeceğim, bu kadar alttan alacağım, bu kadar özverili olacağım, işte vermeyene vereceğim, gelmeyene gideceğim, bana kötü davranana iyilikle karşılık vereceğim. Fussilet suresinde geçiyor. Yani bunu niye yapayım ki bir karşılığı olmayacaksa? Yani dünyada bir karşılığı yok zaten çoğu kere. Onu ifade edelim en baştan. E, ahiret de yoksa bunu neden yapalım? İşte bu bakımdan Allah ve ahiret inancı biz, e, ve ileyhil masir ifadesi var ya Kur'an-ı Kerim'de çok geçen, ona döneceksiniz diyor. Ona dönmek ne demek? Yani ona döneceğiz, onun huzurunda hesap vereceğiz. Kur'an-ı Kerim'in düşünün, Kur'an'da ahiret inancının ne kadar anlatıldığını, cennetin, cehennemin yüzlerce ayette, hesabın, Allah'a dönecek olmanın, bu dünyanın geçiciliğinin, asıl hayatın ahire ve innel hayat e, hay, ve innel ahirete lehiyel hayvan diyor Rabbimiz. Asıl hayat ahiret hayatıdır diyor. İşte e, bu iki inancın birbirini tamamladığını düşünüyorum ben. E, hadis, hadis-i şeriflerde Efendimizin, Kur'an-ı Kerim'de de çok var. Allah'a ve ahiret gününe inanan diye başlar mesela. Allah'a ve ahiret gününe inanan ya hayır söylesin ya sussun. Allah'a ve ahiret gününe inan, inanan komşusuna iyilik etsin gibi. E, neden Allah ve ahiret inancı bir arada zikrediliyor? Acizane kanaatim, çünkü ahirete inanmadığınızda Allah inancı fonksiyonel olmuyor sizin ahlakınızda, İlişkilerinizde, davranışlarınızda fonksiyonel olmuyor. Sadece şükrettiğiniz, işte bu bütün her şeyi size veren ve ihtiyacınız duyduğunda, ihtiyaç duyduğunuzda gene de vermesini isteyeceğiniz, buna e, felsefede hizmetçi tanrı anlayışı diyorlar. Yani yardım isteyeceğiniz, size yardım etmekle mükellef olan, işte çok güzel nimetler veren bir tanrı olmuş oluyor. Bu bakımdan bizim ilişki, insan ilişkilerimizin temelinde Allah'tan geldiğimiz ve bu ilişkileri e, gelmeyi tekrar e, açıklıyorum. Bu ilişkileri, benim çevremdeki bütün ilişkilerin özellikle zorunlu olanları, yani benim seçimime bırakılmamış olanları da onların da Allah'tan geldiğini, yani benim annemi Allah seçti, benim kardeşimi Allah seçti. Bu bakış açısı ve Allah'a döneceğiz. Yani bu ilişkilerden ben hesap vereceğim Allah'ın huzurunda. Anne babama olan ilişkimden, hak yememekten hesap vereceğim ve kazanacağım mükafat da bu doğrultuda olacak. İnşallah bir sonraki e, videomuzda e, orayı biraz daha açıklayacağız. Yani ahirete inanan insanın ilişkileri nasıl olur, inanmayan insanın nasıl olur? E, Bizim insan ilişkilerimizde ahiret inancının nasıl bir yeri var, Allah inancının nasıl bir yeri var? Daha fazla ayetlerle konuyu açıklamaya çalışacağız. Allah'a emanet olun.